İyileştirilmiş ve demokratik hale getirerek yeni bir parlamenter sisteme dönüş yapacağız diye el sıkıştılar biliyorsun.
Tabii. Düzelecekler. Evet.
Bununla ilgili bir komisyon kuruldu ve bu komisyon neticesinde bir karar çıktı. Şimdi bu kararın açıklanmasında metninde parlamenter sisteme dönüşle ilgili Hikmet şu kadarcık bir cümle yok. Kurmamışlar. Bunun üzerine dün akşam saat on dokuz otuz dörtte Meral Akşener, e, partisi Meral Akşener'in genel başkanı olduğu İYİ Parti tarafından resmi bir açıklama yapıldı. Ve bu açıklamada bak neler söyleniyor. Şu, şunu, şunu özellikle söylüyor.
Ne diyor?
Biz diyor bu konuyla ilgili olarak e, biz bir araya geldik, oturduk, konuştuk. Bu Cumhurbaşkanlığı sisteminin bir diktatöryel sistem olduğu konusunda hemfikirdik. Bununla ilgili olarak da C H P ve e, C H P ile bir komisyon kurduk. Bu komisyon neticesinde de e, bir karara vardık. Bu karar iyileştirilmiş parlamenter sisteme dönüş kararıydı diyor. Fakat diyor e, bu konuda çalışmak üzere kurulan komisyonca açıklanan metinde parlamenter sistem vurgusunun bulunmamasının kamuoyunda ve seçmenlerimiz nezdinde kafa karışıklığına sebep olmaması için bu açıklamak gerek duyulmuştur diyor. Biz İYİ Parti olarak hala parlamenter sisteme dönüş aşamasındayız, kabaca söylüyorum. Fakat bu C H P, tamam mı, bizi oyuna getirdi. Parlamenter sisteme dönüş dönüş diye diye uyuttu bizi ayakta. Sonra da bir açıklama yaptılar. Açıklamada da parlamenter sisteme dönüşle ilgili en ufak bir kelime yok. Günah bizden gitti. Bununla ilgili üç kağıt yapan, e, öyle görünüp böyle davranan parti C H P'dir anlamına gelecek zehir zemberek bir açıklama yaptı. Dolayısıyla hani bu CİPS ittifakı dediğimiz, yani C H P'nin C'si, İ P ve Saadet CİPS ittifakı. Bu CİPS ittifakı kıtır kıtır kırılıyor.
Kıtır kıtır kırılıyor. Evet.
Tamam mı? Yani aynen öyle.
Çıtır çıtır bitiyor.
E, bu açıklama önemli bir açıklamaydı. Bu bir. İkincisi e, İzmir meselesiyle ilgili e, şeyi söyledin. E, hani e, Erdoğan'ı diktatörü yıkacaklar, kendi diktatörlüklerini içkilerle, şunlarla, bunlarla falan karşılıyorlar.